Şimdiye kadar 5 acentenin kapısını çaldım. Hiçbiri derdime kulak asmadı. Aklımı kaçırmak üzereyim. Saçlarım dökülmeye başladı bakın. Tutam tutam dökülüyor. Bir başka acenteye gidin demeyin bana.
Saçlarınız sizin olsun. Şimdi benim söyleyeceklerimi çok iyi dinleyin. Burası banka! Banka! Biz müşterilerimizin bize vermiş olduğu paraları kasamıza saklarız. Bizim görevimiz, asli görevimiz budur. Ne demek istediğimi anlıyor musunuz tamam?
Hayır. Anlamıyorum. Ne diyorsunuz?
Size yardım edemem diyorum.
<laughs> Şimdi bana yardım etmeyeceğinizi mi söylüyorsunuz yani?
Aynen öyle söylüyorum.
<laughs> Kocamın hasta olduğuna inanmıyorsunuz. Evet. Buyurun alın. İşte doktor raporu. İşte ispatı. Hala şüphe mi ediyorsunuz? Baksanıza.
Şüphe etmek ne dursun? Raporun doğruluğuna yemin bile edebilirim bana.
Ya baksanıza rapora.
Bakmayın açın hanımefendi, kocanızın hali ortada ha!
Yüzüne bile bakmazsanız doktor raporu neye yarar söyler misiniz? Bakacağım.
Görüyorum, görüyorum. Kocanız hasta. Zaten burada yazıyor. Kocası hasta diye yazıyor. Raporda da öyle yazdığı gibi. Fakat ben derim ki gene de gelmeniz gereken yer burası değil. Kocanızın çalıştığı acenteye gitmeniz lazım. Yani size diyecek bir şey bulamıyorum.
Raporu okumadınız dediğiniz zaman. Eğer raporu gerçekten okusaydınız kocamın sağlık durumunu nasıl haklı şekilde anlatırız. Böyle zayıf ve çaresiz bir saçmayı başınızdan salmayın, insaf edin. Şu raporu bir kerecik kaçırdım, bir kerecik okuyun gidin.
Ya iki defa okudum raporu, iki defa okudum, anlamı yok ki.
Üstün körü okudunuz.
Alt tarafı bir rapor. İki defa, üç defa okuma ne anlamı var? Rapor rapordur. Herkes anlamaz zaten.
Siz hepsini okumadınız öyleyse bir daha okuyun. Kafanıza iyice yerleşsin.
Ya iki defa okumadım, iki defa, üç defa okudum. Daha ne anlamı var? Delirtmeyin adamı.
Elinizi ayağınıza
Elim ayağım böyle dinlemeyin. Kelle sen kafanıza şunu sokun. Bugün buraya bu istekle gelmiş olmanız saçlarınızı kasaba kestirmez kadar gariptir.
Şimdi saçını kestirmek isteyen insan neden kasaba gitsin söyler misiniz bana? Siz benimle dalga mı geçiyorsunuz? Evet, gülüyorsunuz değil mi halime?
Gülmek mi? Soluk alacak halim kalmadı. Poşatkin! Poşatkin buraya gel çabuk!
Oruç tuttuğumu söyledim mi size? 3 gündür ağzıma bir lokma koymuyorum. Yemek yemek istiyorum ama midem kabul etmiyor. Bugün aynı fincan kahveyi 3 kez içtim.
Ah ah.
Bir kere bir kemik kaldı. Düşüp düşüp bayılıyorum. Görün bakışınızı bayılıyorum. Ay. İnişi başıma geliyor.
Ne oluyor ya?
Buyurun Bay Çiçerov, bir şeyiniz mi var?
O nasıl geliş öyle ya? Kim attı bu kadın içine?
Siz efendim sorduğumuzda girsin demiştiniz.
Ya ben normal bir kadından bahsediyorum.
Yavaş.
Elinde raporu olan bir kadından değil.
Raporu okumadı bile. Eline verdim, suratıma Fırlattı. Evet, siz iyi bir adama benziyorsunuz. Okuyun şu raporu. Görün bakın kocam hasta mı değil mi?
Ben okumuştum hanımefendi iki kez.
Ben de okudum, ben de okudum.
Ya göz ucuyla baktınız, doğru dürüst okumadınız ki.
Oku şunu da gitsin gönül. Oku şunu, oku, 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 oku şunu. Oku, korkma, oku. Yemez adamı, korkma. Allah'ım kim gönderdi bu sabah sabah ya?
Evet, kocanızın hasta olduğunu doğruluyor. Şimdi lütfen çıkar mısınız?
Hay Allah razı olsun senden. Şuradan iki tane adamı da çağır. Bekçi de, koşudan kasabı da çağır. Dikkat et, öküz gibi kuvvetli. At şunu dışarı.
Bana hele parmağınızın ucuyla dokunun. Kıyafetleri koparırım. Öyle bağırır, öyle çağırırım ki bütün şehir başınıza toplanır. Zayıf, zavallı, çaresiz bir kadın değilim. Bankaya bir daha kimse.